Merhabalar. Bugünkü konumuz insanlardan yediğimiz darbeler. Evet, bazen hayatımız boyunca yolumuza belli taşlar çıkabiliyor. Bu taşlar bazen yolumuzun durmasına sebep olabiliyor. Bugün sizlerle hayatımızı etkileyen insanların hayatımızı etkilememesi adına neler yapabiliriz? Nasıl bir bakış açısı sergileyebiliriz? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Tam da böyle olduğum bir dönemde çok güzel bir söyleşide dinlediğim bir şeyden size bahsetmek istiyorum. Kartallar sırtlarına yapışan, onları öldürmek için yapışan kunduzları öldürmek için hiçbir şey yapmazlar. Sadece yükselirler. Ve bilirler ki kunduzlar belli bir yüksekliğe ulaştıktan sonra oranın oksijeni onlara yetmediği için sırtlarından düşerler. Yani etrafımızda yolumuzu durdurmaya çalışan, bizi etkilemeye çalışan, negatif söylemleri olan insanlar olabilir. Ne yapmamız gerekiyor? O insanların söylediklerini önemseyerek atacağımız adımları durdurmamız gerekmiyor. Ne yapmamız gerekiyor? O insanların söylediklerinde ihtiyacımız olan bir ders varsa onu cebimize almamız ve yolumuza en iyi şekilde devam etmemiz gerekiyor. Eğer bir insan bize bir şey söylüyorsa orada bir şey anlamamız ya da duymamız gereken bir şey vardır. Yani bir insan size, örnek vermem gerekirse, dedi ki şu işi çok geç yapıyorsun. Biraz daha hızlanmalısın. Her şeyi söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum ama çok yavaşsın dedi. Çok üzüldünüz. Çok kırıldınız. Ne yapmanız lazım? Evet, o insana kırıldınız. Ama o insanı kötülediniz. İşte bana şunu dedi, bunu dedi, şöyle yaptı, böyle yaptı, beni anlamadı. Şimdi bunları yaptığınız zaman suçlamak var. Evet, onu suçlayabiliriz. Ama bir yandan da söylediklerinin gerçeklik payı var mı? Buna bakmamız gerekir. Evet, bize göre gerçeklik payı 2, 3, 1, 5 neyse gerekeni alırız. Gerekeni de önemsizler alanına atarız. Karşı tarafın bizi nasıl gördüğü önemli mi sizce?
Normalde değil. Ama kendimizi geliştirmek isteyen bir ben varsa bizde, o zaman oradan ihtiyacımız olanları alıp evet bu da bana bunu öğretmeye geldi diye düşünerek gereksiz olanları arşive kaldırabiliriz. Yani eğer birinden bir şey duyuyorsak, eğer biri bizi üzüyorsa bir duralım. Buradan almam gereken ders ne? Benim ne öğrenmem gerekiyor da ben bunu yaşadım diyelim. Şimdi buradan almanız gereken dersi aldınız. Ne olursa olsun almam gereken dersi algılayamıyorum mu diyorsunuz? Evet. O zaman birazcık kendi kendinize kalma zamanı gelmiş demektir. Bana şunu yaptı, bunu yaptı, bunu yaptı, şunu yaptı ama ben hala ne yaptığını anlamıyorum. Ya da etrafıma hep aynı insanlar çıkıyor ama ben bunları niye çekiyorum diyorsanız bir durun. Buradan almanız gereken dersi mutlaka düşünün. Nasıl mı? Gece yatağa girdiğinizde bu olayı bir düşünün. Bu olay benim ne işime yaradı? Bu olay bana ne öğretti? Bir gün söyleyin, iki gün söyleyin, üç gün söyleyin. Dördüncü gün şöyle deyin. Bu olayı ben neden yaşadıysam önüme çıkar. Benim önüme çıkar ve gelişmemi bana sağla. Ve sonuç olarak aslında değişim, dönüşüm bu düşünceleri üretmeye başladıkça, siz üretmeye başladıkça başlar. Evet, bazen insanlar bize üzer, bizi kırar. Evet, bizim her zaman yükselmemiz gerekir. O kuzgunları sırtımızdan atmamız gerekir. Ama bazen de öğrenmemiz gereken şeyleri alarak belli bir evre sonra onları atmamız gerekir. Siz siz olun. Sırtınıza gelen kuzgunun bile size bir şey öğretmeye geldiğini ve size bir ders vermeye geldiğini unutmayın. Umarım bu söylediklerim size şifa olur. Umarım diğer videolarımı da izleme şansınız olur. Sevgiyle kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bizi paylaşarak gelişimimize destek olabilirsiniz. Sevgiyle kalın.